Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeni sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nde dün hüzünlü, herkesin üzüleceği bir veda partisi oldu. Herkes Pembe'nin gitmesi için gözyaşları döktü. Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncularından olan Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu'nun diziden aniden olarak ayrılması akıllarda soru işareti bıraktı. Kimisi diziden ayrılmadı, bu diziye yeniden dönüş yapacağını söylüyor. Kimisi de diziden iyi ki ayrıldı. Taraflar ikiye ayrıldı. Bakalım nasıl bir seti beklemiş olacağız. Kimileri de biz 3. sezonun sonunda Pembe'nin Yalı Çapkını'nda olduğu gibi, yani Emre Altuğ'un nasıl geri döndüyse Pembe'nin de 3. sezonun finalinde geri döneceğini görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, dün Kızılcık Şerbeti setinde çok hüzünlü bir veda oldu. Oyuncularımız Sibel'den ayrılmak istemiyordu. Sibel gözyaşlarını zorla tuttu. Tabii ki bu anda hayat arkadaşı, kocası yanından ayrılmadı. Sibel Taşçıoğlu'ndan ayrılmak çok zor oldu. Hem izleyicileri hem yönetmen hem oyuncuları tarafından. Evet arkadaşlar, veda görüntüleri gelmekte devam ediyor. Dün akşam setten ayrılan oyuncularımız sahilde muhteşem bir parti daha veda görüntüleri paylaşıldı. Oyuncularımızın görüntüleri büyük beğeni aldı. Ne kadar birbirlerine bağlı ve muhteşem bir ekip.